Sarıgöl Galatasaray Taraftarlar Derneği olarak kalbimiz ve dualarımız seninle Sayın Başkanım.
Birlikte kazanılacak daha çok kupa var. En kısa zamanda aramızda sağlıklı bir şekilde dönmeni bekliyoruz. Seni seviyoruz Sayın Başkanımız.
İnegöl'den, İnegöl Galatasaray Derneği'nden her üyemizden tek tek ayrı ayrı selamlar size. Geçmiş olsun başkanım.
Başkanım, çok geçmiş olsun. En kısa sürede tekrardan aramıza döneceğini ve tekrardan sizinle beraber daha büyük başarılar yakalayacağız. Seni çok seviyoruz. Saygılar sunuyorum.
Artvin'den selamlar. Acil şifalar, seni seviyoruz.
Sizi camiamızın başında görmek dileğiyle. Geçmiş olsun diyorum. Arnavutköy Galatasaray Taraftarlar Derneği.
Çünkü önümüzde Şampiyonlar Ligi Kupası var ve bunu sizin sizin başkanlığınızda görmek istiyoruz. Başkanım tekrar geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Gemlik Galatasaray Derneği. Saygılarımla.
Aydın Galatasaray Taraftarlar Derneği olarak mutlu ve sağlıklı günlerde buluşmak üzere.
Osmaneli Galatasaray Taraftarlar Derneği olarak kalbimiz sizinle.
İnşallah sağlığınıza kavuşup en kısa sürede aramıza döneceksin. Bursa Yenişehir Galatasaray Taraftarlar Derneği.
Bir an önce aramızda olmanızı temenni ediyorum. Kastamonu'dan selamlar, saygılar ve sevgiler. Sağ olun.
Değerli başkanımıza geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. İnşallah en kısa sürede sağlıklı, sıhhatli ve yeni kupalarla aramıza dönmesini umuyoruz.
Sağlıklı günlerde birlikte olmak dileğiyle. Koy elini kalbine, taraftarın seninle.
Acil şifalar diliyoruz. Güzel günler çok yakın. Boyabat Galatasaray Taraftarlar Derneği.
Dünden daha güzel günlere ve nice şampiyonluklara birlikte yürümek dileğiyle tekrar geçmiş olsun.
En kısa zamanda sağlığınıza kavuşmanızı temenni ediyoruz. Dualarımız sizinle.
Rahatsızlığımız bizi derinden üzdü. Acil şifalar diliyoruz.
Bir an önce sağlığa kavuşman için Allah'tan duacıyız. Seninle yaşanacak çok güzel günler ve şampiyonluklar var.
Ödemiş Galatasaray Taraftarlar Derneği olarak Büyük Başkanımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
İGA Derneği olarak her zaman sizin yolunuzda ayak izlerinize yürümeye devam edeceğiz. Saygılarımızla.
Değerli Mustafa Cengiz Başkanım, kötü günleri geride bırakıp güzel günleri kucaklayacağınız günlere en kısa sürede ulaşmanızı diliyorum.
Acil şifalar diliyoruz. Sizi tekrar aramızda görmek ve nice zaferler kazanmak istiyoruz.
Allah'a emanet olunuz.
Sayın Mustafa Cengiz Başkanım, Kocaeli Körfez Galatasaray Taraftarlar Derneği olarak size geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz.
Geçmiş olsun dileklerimizi sunuyoruz. En sağlıklı günlerde birlikte olmak dileklerimizle.
Koy elini kalbine, taraftarın seninle.
Değerli başkanım, ameliyatınızın çok şükür başarılı bir şekilde geçmiş olduğunu öğrendik. Bundan sonraki süreçte bir an önce sağlığınıza kavuşmanızı Allah'tan diliyorum.
Daha nice başarılara birlikte yürümeyi ümit ediyoruz. Çanakkale'den selam ve saygılar.
Geçmiş olsun.
Sizlere acil şifalar diliyoruz. Galatasaray Taraftarlar Derneği Nazilli.
Allah acil şifalar versin. Bir an önce aramıza katılıp daha büyük, daha çok şampiyonluklarla beraber yaşamayı istiyoruz. Allah şifalar versin.
Ee, sizlerle de kazanacağımız nice şampiyonluklar, nice kupalar var. Ee, Kuşadası'ndan sevgi ve saygılar.
Değerli başkanım, acil şifalar diliyoruz. Çok geçmiş olsun.
Sayın Başkanım, geçmiş olsun diyelim tekrar. Sağlığına, sıhhatine kavuşman için duacıyız. En yakın zamanda aramıza dönmenizi bekliyoruz.
Mustafa Cengiz Başkanım geçmiş olsun. Amasya Galatasaray Taraftar Derneği olarak bir an önce iyileşip aramıza katılmanızı bekliyoruz. Allah'tan şifalar.
Kocaeli Kartepe Galatasaray Taraftarlar Derneği olarak geçmiş olsun der, acil şifalar dileriz. Selamlar.
Sizleri en kısa zamanda aramızda görmek istiyoruz. Nice şampiyonluklar kutlayacağız. Yalova'dan selamlar.
Bir an önce aramıza dönmenizi bekliyoruz. Daha nice şampiyonlukları hep beraber yaşayacağız inşallah. Baba eskiden sevgilerle.
Sayın Başkanım, geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Sizi bir an önce aramızda görmek dileğiyle İzmir Selçuk'tan selamlar.
Sizi en kısa sürede aramızda görmek istiyoruz. Hep beraber daha nice güzel şampiyonluklar yaşayacağız. Akhisar'dan selamlar.
Değerli Başkanım, Saray Galatasaray Taraftarlar Derneği Başkanı olarak çok geçmiş olsun diler, acil şifalar diliyorum.
Sayın Başkanımız, öncelikle geçmiş olsun dileklerimizi iletip bu sıkıntılı süreci bir an önce atlatıp aramıza dönmenizi bekliyoruz.
Size ve tüm ailenize ve Galatasaray camiasına geçmiş olsun dileklerimizi iletiyoruz. Keşan Galatasaray Taraftarlar Derneği Başkanı Şahap Kaya. Geçmiş olsun başkanım.
Başkanım öncelikle çok geçmiş olsun. Sağlık durumunuzu çok yakından takip ediyor ve size çok güveniyoruz. Daha kazanılacak onlarca kupa, çatlatılacak onlarca düşman var.